Ben de derim ki bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu, ne tevil, ne böyle kırk dereden su getirme tarzında uzak uzak zorlamalı izahlar falan yok. Yani bu işte Kopenhag sendromu muydu, Stockholm sendromu muydu? O kendi eşkıyasına aşık olan mağdurlar meselesi. Bu bu yani ne yazık ki. Osmanlı Hanedanı'nın son nesilleri, son iki üç nesli adına bu tabi istisnaları mutlaka var. Ayşe Osmanoğlu gibi, Allah rahmet eylesin. Ama sayısal olarak baktığımız vakit kendi ifadeleri orta yerde. Çok acı da yarıdan fazlası evet kendi katiline aşık durumundadır. Ve bunu Osmanlıların son iki üç neslinin, son iki neslinin lehine olacak şekilde izah edebileceğimiz, bir yerlere bağlayabileceğimiz bir argüman, bir açıklama biçimi, bir sebep de yok arkadaşlar. Bu eziklik. Yani Osman Beylerin, Murat Hüdavendigarların, Yavuzların torununu, torunlarını bu halde görmek gerçekten çok acı. Ama ne yazık ki gerçekte bu. Yani iyi ki Atatürk diye biri olmuş, iyi ki bizim hanedanımızı bu topraklardan kovmuş, iyi ki hanedanımızın pek çokları Avrupa'da sefalet içinde sürünmüş. Ben bizzat biliyorum. Köpek mamasıyla beslenmişler. Normal bir tabak yemek alacak paraları olmadığı için. Fransa'da şurada burada ölmüşler, cesetleri ortada kalmış. Belediye tarafından kaldırılmış, götürmüş, götürülmüş Hristiyan mezarlıklarına gömülmüş, sembolik örnekler. Bunlar gibi daha bin, binlerce belayı bizim başımıza felaketimiz, felaketi bunlar sarmış ya da belli bir şahıs sarmış. İyi ki bu şahıs olmuş, iyi ki bize bunları yapmış. Son iki nesil itibarıyla Osmanlı Hanedanı'ndan bu konuda konuşmuş ya da bir şeyler yazmış olanların sayısal olarak yarıdan fazlasının tavrı budur. Ve tekrar altını çiziyorum. Bunu o insanların lehine hafifletebileceğimiz, izah edebileceğimiz hiçbir gizli sebep, hiçbir arka plan yoktur. Ciğerlerine kadar aşağılık kompleksi. Acı olan da dediğim gibi yani şimdi sıradan herhangi bir insan, özelliği geçmişi falan olmayan, bu ölçüde ciğerlerine kadar çürümüş olsa vah zavallı der geçeriz. Ama bunlar çok acı çünkü bunlar Yavuz'un torunu, bunlar Kanuni'nin, Fatih'in torunu. Beşer kanunu böyle yani. Peygamberin oğlunun Allah düşmanı bir kafir olduğu gibi Hazreti Nuh'un oğlunun aleyhisselam hikmeti ilahi işte. Bu da yakın tarihin hissesine düşen.